Dinleye artık. Pislik sesi, bu traktör sesini dinleye dinleye artık ben de kafa mafa kalmadı yani. Canım bakma öyle. Gel içeri, çok güzel eğleniyoruz diyeceğim ama kimse yok. <laughs> Şunu bir indirelim. Böyle meyvenin üstüne de atayım da satamazsın. Amına koydum. <clears throat> Beyzbol sopasını al kafanın ortasında. Beyefendi merhaba, şapkanız ne kadar güzel. Buyurun. İnternet kafe var. Sana ne amına koyayım internet kafesi. Bok var orada. Orada bok var. Dön gel oradan. Göt veren. Ne dedi ki bu karı, ben anlamadım ki. Ananı sikeyim. Şunu hemen bir öldürmem lazım. Bir dakika, dövmem lazım şu. Gittir git, benim canımı sıkma. Ne oldu? Niye kalktın ki? Niye hoşuna gitmedi? Ambiyans mı hoşuna gitti? Pavyona mı benzettin? Anlayamadım. Hanımefendi konuşmuyorum size, tamam. Masa sandalye kaç para acaba? Gözüm otur ya. Ana bilgisayar değil, ledler. Ha dur. Sandalye bu değil lan. Bu mu lan? Değil herhalde ya. Zamazor'a bir bakalım aman abi. Web'e girebiliyoruz mu? Açılıyor galiba, bilmiyorum. Aa biri geldi. Dur. Dur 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 dur. Cafe Soft onayla peki. Durun. Yazamıyorum. Nasıl yazacağım? Dur amına koyayım. Enter. Hadi Google'da ara. Ama çok yavaşsın ya. Bu kadar yavaş olma. Bokunu çıkardı bence. Açamadık. Aa açıldı lan. Oha. Dur açıldı açıldı dur. Açıldı amına koyayım. Vay be. Ne kadar güzel çiçeklik üretmişler. Ben çok bayılıyorum bu site. Gerçekten bayıldım. Benim değil. Ne kadar güzel gerçekten. Çok emekli. Beyefendi siz de mi bayıldınız? Teşekkür ederim. Önemli değil. Evet. Bence de ondan. Ben de sizi tebrik ediyorum beyefendi. Şimdi misal ben buradan sipariş versem sepete verebiliyor mu? İstemsiz yapılan bir işlem tespit edildiği için. Bu ne demek? Oyundan demek ki sipariş veremiyorum. Beyefendi hoş geldiniz. Hemencik alayım isteğinizi. Virüs bulaşmış bilgisayarlara. Sana ne amına koyayım? Benim bilgisayarım değil mi? Götoş. Porno izliyorsun. Kafe değil, boktan bir kafe. Oyun yok, oyun istiyor. <laughs> Son kalite oyunlar var. Açılmıyorlar. Bilgisayar bokum gibi. Kanka onayladık ya. 30 kere mi onaylayacağız? Ben anlayamıyorum ki seni yani. Ölmüşsen. Aa dilenci kanka ne haber? Vuracağım kafana, indireceğim şimdi, öldüreceğim seni ya. Beyefendi bir daha bekleriz. Teşekkür siktir git. Ya dilenci şu manavı şurayı kaldır ya. Bu herif her yere arbede gibi gasp ediyor. Ben çok sinirleniyorum bu adam. Buraya niye çıkamıyorum? Aa çıktım mı lan? Aa çıkamıyorum. Buradan bakacağım kafeye. Buradan izleyeceğim. Biraz gezsem ki ya. Açıldı. Param yok değil mi benim? Abi para yok ki. Bir bok almaya çalışsak olmayacak yani. Neyse kapatayım da ben uyumaya gideyim bari. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Kesin yine ben asansörde bayılacağım gibi geliyor ama. Netice Hatice'ye değil, neticeye bakmak lazım. Çıkıyorum asansörden çık.
Hanım, ben geldim hanım. Neyse canım. Bakayım yemiş misin? Hiç yememişsin hayatım. Niye böyle yapıyorsun? Enerji bitmiş ya. Tam gelmişim. Bu sefer hakikaten. Enerji nereden bakıyoruz acaba bu şey işine? Bu bizim. Bu ufaklık bizim mi? <gasps> Top kaçtı boğazıma. Şaka yapıyorum. Oğlum dur. Tosunum dur. Tosun ensesinden şöyle bir yakalasam. Kırarım o belli. Al işte geri zeka. Anne anasına çek. Daha fazla. Niye ben aşiret evi gibi evimiz var. Olmasını istiyordum ama öyle mi? Çarıklarını da değiştirmemişsin. Kendine iyi bak. Kapan susam kapan. Orospu çocuğu sen yine mi buradasın? Anasını sikeyim. Siktir. Amcık. Koşarak kaçıyoruz. Köpek ölmüş mü? Abla hemen benim yemek yemem lazım. Teşekkür ediyorum senden. Açıl susam açıl. Yaranı ver. Açıldı diyor mu şu anda? Kapalı diyor hala. Çünkü ben buradan bunu açmadım. Ananı avradını. Şimdi açtık. Ya abi benim burada bir şeyler yapabilmem lazım artık ya. Çok sıkıcı yani. Her gün aynı şeyi açıp açıp. Ananı sikeyim, köpek öldü. Köpek öldü amına koyayım. Dur. Köpek öldü abi. <laughs> Köpek öldü agam. <laughs> Amına kodumun çocuğu seni. Burada dursun. Abla dur. Aa, 20 derece çıktı abla. Kanka sen kaç çıkıyor? Götten. Pardon bu göt olmadı ama neyse. Buyurun kafemize. Ne oldu lan daha geçen? Abi herkes aynı çıkıyor. Ya sen beyefendi bir dakika, bu çok önemli bir durum. He. Bu koku şeysi bu muymuş? Kullandık. Okey. Güzel. Fakat her şeyi yere attık. Bunları da mı manava atıp gelsem acaba? Termometre bence neyse dursun amına. Hayırdır oğlum Vendetta. Ablacığım merhaba, nasılsınız? Şapkanız çok güzel ama bilmiyorum neden böyle bir şey yaptınız. Hava güzel gibi bakın, çıplak geziyorlar. Tarzınız böyle acaba? Şimdi gideceğim gezmeye, olmayacak yani değil mi kanka? Hey what's up bro? Bro 4 dolar param var kanka, ne haber? Sana amına kodumun yerinde gezmeyeceksin demedim kardeşim. Dostum büyük bir kavga var. Bana 3 beyzbol sopası getirir misin? Tabii ki. Alayım canım ben onları. Biraz sapık gibi konuştuk ama neyse. Kanka şimdi bunları ben sana nasıl vereceğim? Zenci kanka. Aman şey. Dilenci kankam. Nasıl acaba? Bilmiyorum ki. Hiç bilmediğim işte. Ya bizim dükkana niye kimse gelmiyor amına koyayım? Ben onu anlayamadım ki. Zamazingo'dan bir çık ya. Hawaii ne misal? Ya şu ananı s**eyim. Lan 100 doları da şeyde at yarışında yedik ya lan. Bu ne? 4 case, base case, case. Bu ne? Kabin kafe. Kafenin karşı bana mı yanım bu? Aa, ananı sikeyim önüme gelmiş.
Kanka ne haber? Dur açıyorum hemen. 6 dolar elektrik gelmiş. Zaten ne kazandık ki şimdiye kadar? Benden para yeter artık bu bankaların beni soyduğu. Biraz şeyler okuyalım. Boktan bir kafe düşün. Kafe çünkü oynayabileceğim oyun yok. Abi oyunu nasıl yükleyeceğim? Bakalım hemen. Öğeler, ekstra, eski hoparlör, sosisli arabası, otomatik gayar kapı, anan amı. Bunu atarlar mı acaba? Param bunu harcayamam. Yükselt, yeni oda, üst kilit, ana bilgisayar, sandalye, ledler, götümüze sarı, led. Oha! Oğlum çok pahalı. Niye bu kadar pahalı ki? Ne bir şey ya? Hadi git. Oğlum, Vendetta mı o? Tamam. Dedim herhalde öbür puşt kaçtı, bu oynuyor. Cafe Soft. Ben ne istiyorum şimdi biliyor musunuz? Evet, desk, TV. CD alıp gelsem mi acaba? Vendetta'cığım sana güveniyorum. İnşallah kaçmazsın. Umuyorum kaçmazsın yani. İnşallah demeyeyim de. Enerjimiz az kalmış. Şunun da kafasını indirdik güzel. Ya of. Şurada dursa oluyor mu bu? Dursun kanka da ben gelirim birazdan alırım. Bok var gibi elimize aldık onu yine. CD. Aa vuramadım. Niye? Çünkü elimde bir bok var diye. Vendetta'cığım burada mısın yavrum sen? Zaten 3 saattir burada olman lazımdı. Şimdi ne oldu kanka? My Cafe Crack IP Crack dünyasına hoş geldiniz falan filan diyor. Bu ne işime yarıyor abi şimdi benim, ben anlamıyorum ki ya. Seni amına kodum. Abi Vendetta kaçtı mı? Yok buradayım. Çok kendi kendime ilişkiler. PC ne yapacağız abi ya? Gereksiz, gerçekten gereksiz. Crypto Verky Queen. Merhaba. Bir dakika beyefendi. Müşterinin önüne geçmeyelim ama. Ne var oğlum? Ha söyle. Hayırdır ya, ben anlamıyorum bunları ya. Kafalara göre girmeler çıkmalar benim dükkana falan. Hayırdır yani. Okumayacağım. Psikolojim bozuluyor artık. Yeter. Yeter artık. Psikolojimi bozamazsınız. Aa, iyi de bu ne ya? Amına koyayım. Paralı oyunmuş. <laughs> 3 kuruş paramız var. Hakikaten iyi, yine para birikti. Süs süs süs. Kripto Bill Zamazor Apps. Apps ne? Diyeyim. Aa tamam ya. Sonunda bir şeyleri başardık. Bot. Bot. Bir dakika hanımefendi bir dakika bak kaçmayın. Kaçmazsan amına koyayım seni. Gel. 2 dakika masadan iyi ki kalktık değil mi? Göt veren. Kanka kalkma. Aferin. Vendetta da çok beğendi bizim burayı. Adam herif buradan adamın gidesi gelmiyor ya. İndim benim program indim birader. Masa üstünden mi gireceğim acaba? Bir dakika şu puştu dövmem lazım. Bu çocuğu ananı sikeyim. Karıya da vurduk. Ha, iyi. En azından ölmüş. Karı öldü beyler. Ha Steam. Bu ne oğlum? Neler var? Şimdi bunları benim direkt CMD ve uygulaması harika, harika bir program. İşlerinize yardım olacak bazı diyoruz. Miner diyor. Aa, her boku indir ya. Bende bulunsun her şey. Her şey bulunsun bende amına koyayım. <laughs> Scanner. Ha bu direkt iki bilgisayara da şey yapıyor öyle mi? Güzelmiş. Beğendim. Güzel. Ama parayı ananı sikeyim. Vendetta'cığım kapatıyoruz yavrum. Koçum kapatıyoruz.
Hadi Allah'a emanet. Dur. Elektriği kapatmayı unuttuk ya. Ya benim dükkanın önünde niye köpek ölüp duruyor sürekli ya? Lan benim ev nerede? Ha burada. Da. Büyüyeyim hemen. Kapat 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 kapat. Kapat kapat. Düğmelerin üçü birden oynuyor amına koyayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir rezillik yok. Aç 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 hadi lan. Ha pardon. Benim kafa gitti. Karıcığım, oğlum ben geldim. Yalarım. Nargilemiz de var. Biz Suriyeli miyiz amına koyayım? <laughs> Biz Suriyeli miyiz? Ne bu bizim derdimiz böyle? Bakın şimdi. Ha, büyü mü? Hanım nasılsın? Ama %100 morallisin. Neden olmuyor bu iş? Tamam, ben diyorum ki yani bu çocukları çoğaltsak da. Oğlum ekmeği vursam ki ağzına. Nargileyi az iç. Sigara içtin, alkol içtiğini görmeyeyim. Bu çocuğa bak, bana kırarım. Görüşürüz. Bay bay. Kapın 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 kapın. Saat niye inemiyoruz ben anlayamıyorum ki. Bu rezilliği benim çekmem sorunlu mu abi? Kaç çıkı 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 çıkı. Aa, yemek yemedim. Bir dakika neyse dükkanı açayım da gideyim yemek. Gideyim yemek yiyeyim be. Yemek istedim bir dakika. Tamam böyle daha iyi. Bu arada bütün uygulamaları yüklemişim. Kanka bulacağız dedik de yani amına koyayım burada ben anlayamadım. Senin babanın şeyin var. Orospu çocuğu. Sen ananı sikerim. Üf. Açtık. Aa, merhaba beyefendi. Hemen açıyorum siz bilgisayarı. Bir dakika beyefendi durun. Durun. Bakın durun. Hop hop tamam. Yani ne olmuş yani 2 dakikacık gecikiverdiysem? Ne beklemez herif. 107 liram var. Hiç bok yapamam <laughs> bunda ama. Çalışanım yok. Miner ne şimdi? Bakalım. Ha. Bir dakika dur. Ben bu meseleyi çözdüm. Şimdi Zamazingo'ya bir girmem lazım. Zamazingo'dan Zamazor. Painting. Lan! Of. Orospu çocukluğunun bu kadar ya. Ya biz neyle uğraşıyoruz? Bu orospu çocuğu her şeyi mi yıktı şimdi bu? Abi yeter artık ya. Ya milletin ekmeğine şey yapma ya. Uğraşma amına koyayım benimle ya. Anasını s**eyim ben orospu çocuğu. Hayır işin gücün yok. Git bir de bununla uğraş. Bu orospu çocuğuyla uğraş ya. Bu arada dükkan ne kadar pisleşmiş lan. Neyse onu da görmüş olduk böylelikle. Evet dükkanımız açık. Artık çalışıyoruz hala. Şöyle koyayım da. Sağ ol komşu sağ ol. Geçmiş. Vallahi yapacak bir şey yok. Orospu çocuğu çok evet. Maalesef. Bir dakika kankam hemen açıyorum. Daha demin bir arbedeye karıştık da. Sağ ol teşekkür ederim. Puf!
Evet, patladım. Patlamıyor muyuz? Patlıyor. Kanka şurayı da sileyim. Vendetta bizim buranın müptelası oldu zaten. Ne yapıyor bilmiyorum. Yapıyor bir şeyler o da. Bana da öğret lan. Ne yapıyorsan. Şöyle atalım ya, uğraşayım. Şimdi Zamazor'a bakıyorduk en son. Orospu çocuğu patlattı bizi. Aa, 150 liramız olmuş. Gideyim bir şeyler alayım diyeceğim. Miner'lara bir bakayım. Cafe Soft VV. Bir de Miner'dan kazanabileceğiz miyiz abi? Konsol, Joyce. Bir dakika dur. Param alayım canım. Allah'a emanet, görüşürüz. Seviliyorsun. Vendettacığım. Bana umarım bir yanlış yapmazsın. Orospu'nun çocuğu senin. Orospu çocuğu. Ya ben bunu dövmüyorum diyor mu böyle yapıyor acaba? Kanka ne yapıyorsun? Game console bilmem. Bana şey lazım ya. Miner lazım bana. Bunu nasıl sikiyorsun bilmiyorum gerçi ama. Yok mu miner? Ne zaman gelir? Ha, benim beyzbol sopası burada kaldı değil mi? Hadi görüşürüz. Kaç para? Benim sana para harcayacağım göt veren. Almış gelmiş bu pahalı pahalı şeyleri. Kesin dükkanda müşteri var bak. Boş koyduk ya. Yok. Biri mi geldi? Evet, biri gelmiş. Hemencik onaylıyorum beyefendi sizinkini. Şimdi en son böyle bilgisayara bakarken patladık ama olsun. Kripto. Cihaz buradan mı alıyoruz? Eksik. Bunu siktir et. Ya da siktir et. Kriptoya girmesek mi ki ya? Bence girmeyelim. Boş işlerle uğraşmayalım. Şimdi desk ucuz bir şey istiyorum ya. Hep pahalı, hep pahalı. Beer table, gamer, gamer, metal komp, bir dakika. Bu ayak sesi. Ha, alamıyoruz ki. Burada mı pahalı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, koşun. Komşular yanıyorum. Komşular yanıyorum, koşun. Allah. Yandım Allah. Hala yanıyor ya. Yanıyor mu? Hala yanıyor mu bu? Bu söndürdük ya işte ya. Yeter artık. Dominik ne haber lan? Hakkını helal. Geçen gün iyi vurdum ama sana. Kapladım. 22, 22. Dominik ateşli mi? Yok değil. Ha. Kanka kapatıyorum. Çıkar mısın? Çık siktir git dükkanımdan benim hadi. Hadi çık siktir git. Paramı da ver. Çık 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 çık. İyiyim evime uyuyayım ya. Bu ne? Ya ben buraya giremiyorum. Hanımefendi. Ne bu? YouTuber mı? Ne bu? Vallahi bilmiyorum ki. Ne bu? Bu? Tanıyamadığım birisi. Tanışırız. Zamanla tanışırız. Yalanı bırak da gel. Zınk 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 zınk. Karıcığım merhaba. Nasıl? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Tamam. Ver bir öpücük bakalım. Seni işe mi göndersem acaba? Ben yetişemiyor gibiyim artık. <laughs> Bu çocuğa kim bakacak? <laughs> Evet, iş yapsın biraz karı. Evde oturup duruyordu. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.